Bu kadar zamandır mesaj atarsınız. Sorarsınız ki Musdaacik nerede diye. Aha uğraştayım. Artık asabi bile değilim. Yani az asabiyim. Neden? Çünkü kendimi doğaya adadım. Doğada hayat veririk. Baktım bu matsanın kendine hayrı yok. Dedim gel be bura. Seninle iş yapacak. Ekecek. Böğürülce, marul, kavun, salatalık, karpuz. Gidip ağırlık çalışacağına gel be ben dedim sana ovada doğal çalıştırayım. Çapayla. Bir öyle vurur sağa bir sola. Kanatlar oluyor hayvan gibi salona gitmeden bu.
Bizim ürünlerimiz %100 organiktir. Kırmızı topraktan yetişme, %100 maksıl, sıfır ilaç, sıfır katkı maddesi. %100 doğal.
Gösterdim kendine böğürülceyi. Bu nedir der bana. Ve bu böğürülceyi zanneder toprağın altında yetişir. Allah'ım dedim, ne biçim matsası. Önce kendine marulun neye benzediğini, böğürülcenin, karpuzun, hıyarın neye benzediğini öğrettim hep kendine. Ondan sonra başladık ekelim. İlk gün bindik traktora giderik. Dedi bana bu nedir? Traktör sürmeyi bilmez.
Musdaacık'a traktör sürmeyi ben öğrettim. Hatta Musdaacık'a traktörün ne olduğunu da ben öğrettim.
Öğrettim kendine traktör sürmeyi. Böğürülceleri suvaracak hem hıyarları. Ahmet su arar. Suyu nereden çıkaracak diye sorar. Ha dedim, kuyu oracıkta. E tamam dedi, nasıl yapacak? Gitti aldı bir lenger, bir de ip. Lenger lenger çıkaracakmış kuyudan ipi. Böyle iş mi olur be dedim kendine. Koskoca jeneratörü getirdik arkanda görmen dedim ben nasıl yapacak? 1,5 saat ettim. Jeneratörü nasıl işleyeceğini öğreteyim kendine.
Yalan söyleme. Ben gösterdim sana nasıl işleteceğini.
Önce aç onu. Tak. Bakmayın, üretmeyen toplum yok olmaya mahkumdur. Üretmekten korkmayın. Köylü milletin efendisidir.
Sağlıklı bir yaşam için böğürülceyi seçin.
Marullarımız Efendioğlu Bakkaliyesi, Pergama Market ve Bayram Manav'da bulabilirsiniz.
Siz de sağlıklı beslenmek isterseniz kanala veya bizlere DM'den ulaşabilirsiniz.